Merhabalar. Bu dersimizde ise sizlerle Almanca aylar yani die Monatsnamen ya da die Monate konusunu işleyeceğiz. Önce ayları bir görelim. Der Januar, Ocak. Der Februar, Şubat. Der März, Mart. Der April, Nisan. Der Mai, Mayıs. Der Juni, Haziran. Der Januar, der Februar, der März, der April, der Mai, der Juni. Der Juli, Temmuz. Der August, Ağustos. Der September, Eylül. Der Oktober, Ekim. Der November, Kasım. Der Dezember, Aralık. Der Juli, der August, der September, der Oktober, der November, der Dezember. Şimdi arkadaşlar biz belirli artikeller konusunu işlediğimizde bütün ay isimlerinin artikelinin der olduğunu söylemiştik. Bakın burada da görüyorsunuz bütün ayların artikeli derdir. Şimdi biz saatleri gördüğümüzde saatlerin önünde um edatı kullanıldığını, günleri gördüğümüzde günlerin önünde mesela pazartesi günü şunu yapacağım dediğimizde günlerin önünde am edatını kullanıldığını gördük. Şimdi ise aylarla kullanılan edattayız. Aylarla im edatı kullanılır. Aslında im edatı in dem'in kısaltılmış halidir. Biz in dem'in nasıl olduğunu, daha sonra nasıl meydana geldiğini daha sonraki derslerimizde öğreneceğiz. Az kaldı orada. In dem'i öğreneceğiz. In dem'in kısaltılmışı im'dir ve bu aylarla birlikte kullanılır. İm edatı ayların önünde kullanılır. Mesela Ocak'ta kayak merkezine gidiyorum dediğimizde orada Ocak'ta derken da'yı im edatı verir. Devam edelim. Bakın im Januar Ocak'ta, im September Eylül'de, im Dezember Aralık'ta. Örnek cümlelerimize bakalım. Bakın biz letzt kelimesini öğrendik. Letzten Juni, geçen Haziran. Letzten Juni ist mein Onkel aus der Schweiz gekommen. Geçen Haziran amcam İsviçre'den geldi. Bakın burada Haziran'da demiyoruz. Geçen Haziran dediğimiz için bir edat kullanmaya gerek yok. Letzten Juni ist mein Onkel aus der Schweiz gekommen.
Bu cümleye bakalım. Die Schule beginnt im September in der Türkei. Okul Türkiye'de Eylül'de başlar. Bakın, Eylül'de başlar. Karl ist im Januar nach Deutschland geflogen. Karl Ocak'ta Almanya'ya uçtu. Bakın, Perfekt yapısı da var burada. Biz Perfekt'i de görmüştük. Aynı zamanda Ocak'ta derken im Januar. Was machst du im Mai? Mayıs'ta ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, biz şimdiki zamanda gördük. Şimdiki zaman geleceğe dair cümleleri anlatmak için kullanılır. Bunu burada belirtelim. Yani Mayıs'ta ne yapacaksın anlamı verir aslında bu. Was machst du im Mai? Mayıs'ta ne yapıyorsun? Meine Tante kommt im Juni in die Türkei. Teyzem Haziran'da Türkiye'ye geliyor. Gelecek anlamında şimdiki zaman kullanılmış. Meine Tante kommt in, im Juni in die Türkei. Teyzem Haziran'da Türkiye'ye geliyor.